Hepinize merhabalar dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere Photoshop'ta birkaç tane easter egg, yani sürpriz yumurta göstereceğim. Bunlar ne işe yarıyor? Aslında hiçbir işe yaramıyor. Bir eğlence amaçlı veya bir şeyi göstermek amaçlı veya yani yapılan şeyler bunlar. Ama Photoshop'ta hiçbir amacı yok. Şimdi nasıl bu easter egg'lere ulaşabilirsiniz, onları göstermeye çalışacağım. Araç çubuğuna bir kere tıklayabilirsiniz veya şuradan şöyle yapabiliriz, düzenle diyebiliriz. Buradan araç çubuğunu seçebilirsiniz. Düzenledi. Sonra yapmanız gereken şey arkadaşlar, Shift'e basılı tutup bit demek. Gördüğünüz gibi artık araç çubuğumuz bir muza dönüştü. Bu sizin tercihinize bağlı bir şey. İsterseniz bu şekilde kalabilir. Böyle bir şey yapmışlar. Yani diğer şeyimize geçelim isterseniz. O da Shift ve Alt yaptığınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki şeyler tosta dönüşüyor. Bu da garip bir özellikmiş. Sonra bir daha aynı şekilde yaptığınız zaman bunlar değişebiliyor. Bu da böyle bir easter egg'ti. Photoshop'ta başka bir easter egg bulunmamakta. Bir tane daha var sanırım, açılışla alakalı bir durum. İsterseniz ona da internetten bir yerden ulaşabilirsiniz. Ama ben onu yapamadım nedense. Şimdilik bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.